Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Sıfırdan Matematik kampımızın beşinci günündeyiz. Bugün konumuz rasyonel sayılar. A ve B tam sayı olmak üzere biz A bölü B biçiminde yazabildiğimiz sayılara biz ne diyoruz hocam? Rasyonel sayılar diyoruz. Buradaki A bizim için pay oluyor. B dediğimiz şey payda oluyor değerli arkadaşlarım. Bu aradaki çizgi de kesir çizgisidir. B'nin sıfır olamayacağını bilmemiz yeterli. Basit kesir. Payı yani A'sı B'sinden yani paydasından küçük olan kesirlerdir hocam. Bileşik kesirse payı paydasından büyük olan kesirlerdir. Evet, ilk kısımdayız. Tam sayılı kesri, bileşik kesir olarak yazma. Şöyle düşüneceksin hocam. Diyeceksin ki bir tane örneğini yapalım, daha sonra hızlı geçeceğiz. on yedi bölü beş mesela alacaksın. on yedide beş kaç defa var? üç defa var. üç kere beş on beş. Kalanımız ne? iki. Heh, bunu şu şekilde yazacaksın hocam. Bileşik kesir olarak. üç tam artı kalan ne hocam? iki bölü beş. İstersen sağlamasını yapalım. üç kere beş on beş, iki daha ne yaptı? on yedi bölü beş yaptı hocam. Anladık mı olayı? Harikasın. Mesela on dokuz bölü altı için hemen yapalım şurada hocam. otuz beş bölü sekizi size bırakacağım. Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz çözümünü. on dokuz bölü altı. altı kere üç on sekiz. Kalan bir. Nasıl yazacağız hocam o zaman? üç tam bir bölü altı. Tamam. otuz beş bölü sekizi sizlere bırakıyorum. Bakalım nasıl bulacaksınız. Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz güzel arkadaşlarım. Şimdi bileşik kesri tam sayılı kesri nasıl çevireceğiz hocam? Çok basit. Şunları şu şekilde göreceksin hocam. yedi artı iki bölü beş gibi. yedi kere beş otuz beş. iki daha ne yaptı? otuz yedi bölü beş yaptı hocam. Bunu ne yapacağız? dokuz artı altı bölü yedi gibi. yedi kere dokuz altmış üç artı altı bölü yedi. Yani o da altmış dokuz bölü yedidir. üç kere üç dokuz, iki daha on bir bölü üç gelecektir hocam. Tamam. Şimdi sıralama kısmına da bir bakalım. Toplama, çıkarma, çarpma onlar önemli ama burayı da halledelim. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan kesir diğerlerinden daha büyüktür. Bak paydaları mesela burası ikisinde dört olsun. Burası üç, burası beş. Hangisi daha büyük? beş değil mi? Çünkü payı büyük olan daha büyük. beş bölü dört, üç bölü dörtten daha büyüktür. Payları eşit olan kesirlerden paydası küçük olan kesir diğerlerinden daha büyüktür. Yani şöyle diyelim. Mesela iki bölü yedi mi? iki bölü beş mi? Payları eşit. Paydası kimin daha küçük? iki bölü beş. O zaman iki bölü beş, iki bölü yediden daha büyüktür hocam. Mantıken düşün. Şimdi beş parçam var. Heh, bir, iki, üç, dört, beş. Bu iki parçası mı daha büyüktür? iki parçası dolu. Bir de yedi parçam var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurası fazla oldu.
Bunun iki parçası mı? Bak. Burası daha büyük. Tamam. Paydaları eşit olmayan kesirleri karşılaştırırken önce paydalar eşitlenir. Sonra bu kesirler paydaları eşit kesirlerde olduğu gibi karşılaştırılır. Örneğin üç bölü beş ile dört bölü onu karşılaştıralım. Bakın ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Bunu iki ile genişlettim. altı bölü on. Burası dört bölü on yaptı. Hangisi daha büyük? altı bölü on daha büyük. O zaman sen dersin ki üç bölü beş dört bölü ondan daha büyüktür. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım hocam. bir bölü üç, iki bölü üç var. <clears throat> A şıkkı için. Şimdi paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Yani iki bölü üç bir bölü üçten daha büyüktür. Bakın paydalar eşit. Paya bakacağız. Payı büyük olan daha büyüktür. Paydalar eşit. Payı büyük olan daha büyüktür. Şimdi hocam bakın. Paydalar farklı, paylar aynı. Paylar eşitse paydası küçük olan büyüktür. beş bölü altı beş bölü dokuzdan daha büyüktür. Tamam. dört bölü beş dört bölü on var. Paylar eşitse paydası büyük olan değil paydası küçük olan, harikasın. Dikkat. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Tamam. Dikkat edelim. Şimdi üç bölü yedi bölü yedi bölü yirmi bir var hocam. Burada paylar farklı, paydalar farklı. O zaman paydaları eşitleyelim. dokuz bölü yedi ile yedi bölü yirmi bir yapar. dokuz bölü yirmi bir dedik. Ne yaptık? Evet. Genişletmeyi hepsini sağlıyorsunuz arkadaşlar. dokuz bölü yirmi bir yaptı burası. Hangisi daha büyük? dokuz bölü yirmi bir daha büyük değil mi? Çünkü paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Demek üç bölü yedi yedi bölü yirmi birden daha büyük. altı bölü on yedi bölü on beş. Hocam ben bunu üç ile buraya iki ile genişletelim. Payda otuz olsun. altı kere üç on sekiz, yedi kere iki on dört, on dört bölü otuz. Hangisi daha büyük? Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Demek ki altı bölü on yedi bölü on beşten daha büyüktür hocam. Şimdi toplama işlemine bakacağız. Paydaları eşit kesirler toplanırken payların toplamı toplamın payına, eşit payda da toplamın paydasına yazılır. Yani şimdi paydalar eşit. bir bölü A diyelim. Diğeri de iki bölü A. Sen şunu yapacaksın. bir iki daha üç. Payda aynı zaten üç bölü A gibi. Eşit olmayan kesirler toplama işlemi yapılırken önce paydalar eşitlenir. Sonra ilk kısımdaki gibi. Yani örneğin iki bölü dört ile üç bölü altının toplamında sen şunu yapacaksın. Diyeceksin ki hocam ben bunu üç ile genişleteyim. Bunu da iki ile. iki kere üç altı. iki kere üç altı. Paydamız da üç çarpı dörtten on iki. İkisinde de on iki olduğu için ortak payda şeklinde yazdım. on iki bölü on ikiden hatta cevap da bir geldi. Tamam. Harikasınız. Şimdi hocam bazılarını size bırakacağım. İlk örnekte başlayalım. Bakın paydalar eşitse payları toplayabilirsiniz. iki, üç daha beş. beş bölü dokuzdur hocam. Bak paydalar eşit. on beş üç daha on sekiz iki daha yirmi bölü on dört. Burada sadeleştirme yapılabilir. ikiye böldüğümde on bölü yedi olarak görebiliriz B şıkkını. Şimdi hocam mesela bakın burada hepsi farklı. Şöyle yapacağız. Bu arkadaş hocam. Ee, üç ile genişletsem yirmi bir olur ama on dört de var ya. on dördü de yedi, on dört ve yirmi biri böyle kırk iki ile eşitleyelim. O zaman buraya altı ile buraya üç ile. üç ile değil iki ile harikasın.
Buraya da üç ile genişletelim. altı kere beş otuz, sekiz kere iki on altı, üç kere üç dokuz bölü kırk iki. otuz altı dokuz daha kırk beş bölü kırk iki gelecektir hocam burası. Tamam. Anlaşıldı inşallah. Payda kırk iki. E, bu da C şıkkıydı. Ç şıkkıyla devam edelim. bir tam üç bölü dördü şöyle yaparız hocam. dört kere bir dört, üç daha yedi. yedi bölü dört. Yani sen şuraya şuraya artık yedi bölü dört gibi görebilirsin demektir bu. üç, dört, beş e, neydi? altmış eşitlenebilir. Eşit diyelim. on iki, on beş ve yirmi. Şurası yirmi hocam. E, on iki çarpı ikiden yirmi dört. yedi çarpı on beşten yüz beş. bir çarpı yirmiden yirmi bölü altmış. Buradan hocam yüz kırk dokuz bölü altmış gelir. Bu sadeleşmez. Bu şekilde kalır. Tamam. Evet, bunları açıkladık. Şimdi şuraları yer açsın. Kendimize yer açalım. F ve G'yi size bırakacağım arkadaşlar. Ben D ve E'yi yapacağım. bir artı yedi bölü on gibi düşünüyorduk burayı. Harikasın. on kere bir on, yedi daha on yedi bölü on yapacak hocam. Şimdi on yedi bölü on, sekiz bölü on ve dokuz bölü yirmi sayıları var. Burada tabi hepsini yirmide eşitlemek en mantıklısı. Gerek yok daha büyük değer aramızda. iki kere on yedi otuz dört, sekiz kere dört otuz iki, dokuz kere bir dokuz bölü yirmi. otuz otuz daha altmış, dokuz daha altmış dokuz, altı daha yetmiş beş bölü yirmidir. beş de sadeleştirelim. on beş bölü dört olur burası. Tamam. Denizli şıkkı da tamam. A, B, C ve D'yi yapmıştık. Şimdi E şıkkı. üç artı bir bölü iki. iki kere üç, altı bir daha yedi. yedi bölü iki oldu. Artı sekiz kere beş kırk üç daha kırk üç bölü sekiz ve üç bölü dört sayılarım var. Bunların hepsini en mantıklı olan sekizde eşitlemektir. Buraya dört ile, buraya bir ile ve buraya da iki ile genişletelim. yedi kere dört yirmi sekiz, kırk üç çarpı bir kırk üç, üç kere iki altı, paydamız sekiz, yirmi sekiz altı daha otuz dört, kırk daha yetmiş dört, yetmiş yedi bölü sekiz gelecektir hocam burası da. Tamam. Çıkarma işlemi hocam. Paydaları eşit kesirlerle çıkarma işlemi yapılırken payların farkı kalanın payına eşit paydada kalanın paydasına yazılır. Örneğin işte beş bölü üç eksi üç bölü üç. Paydalar eşitse direkt üstleri çıkartabilirsin. beş eksi üçten iki, iki bölü üç gelecektir hocam. Ama paydalar eşit değilse önce paydaları eşitleyeceğiz. Daha sonra da paydaları eşit kesirlerde olduğu gibi, yani üst tarafta olduğu gibi çıkartacağız. Yani şöyle sekiz bölü iki eksi dört bölü bir diyelim. Ben bunu iki ile buraya da bir ile, yani payda eşitleyeceğim. sekiz kere bir sekiz, sekiz kere dört çarpı ikiden sekiz bölü iki, yani sekiz eksi sekiz sıfır, sıfır bölü ikiden cevap sıfır gelecektir. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hocam Ben başlıyorum. Bakın paydalar eşitse üstü direkt yedi eksi üçten dört, dört bölü sekiz, hatta sadeleştirelim dörtte bir bölü iki diyebilirsin. Paydalar eşit on sekiz eksi dokuzdan dokuz bölü yirmi beş olarak patlatabilirsin. Paydalar eşit on üç eksi yediden altı bölü dokuz, o da üç ile sadeleştir iki bölü üç diyebilirsin hocam. Bak bildikten sonra tıkır tıkır gidiyoruz. Şimdi bakın otuz altı ve on iki paydalar farklı, o zaman paydaları eşitleyelim. Burayı üç ile çarpacağım. Ee, on yedi eksi on beş olur. Oradan da iki bölü on iki, iki bölü otuz altı özür dilerim. Buradan da ikiye böldüm her tarafı, bir bölü on sekiz geldi. Tamam. Şurayı iki ile genişleteceğim payda sekiz olsun diye. Ee, şimdi D şıkkı on dokuz bölü sekiz eksi iki çarpı üçten altı bölü sekiz olur. on dokuz eksi altıdan da on üç bölü sekiz gelir hocam Denizli şıkkı. E'ye bakalım. dokuz eksi yedi bölü on ne yapacağız? dokuz onu çarpacaksın. doksan eksi yedi bölü on. doksan eksi yedi nedir hocam? seksen üç, seksen üç bölü on haline gelecek. Ya da hocam kafam karıştı. dokuz bölü bir yaz. Buraya yedi bölü on yaz. Sonuçta dokuz bölü bir dokuz demektir. Burayı on ile genişletelim. doksan eksi yedi bölü on yaptı. Aynı şey oldu, tamam. Harikasın. <clears throat> Özür dilerim. Geldim buraya. üç tam dokuz bölü on altı. üç artı dokuz bölü on altı. altı, on altı çarpı üç kırk sekiz, dokuz daha elli yedi. elli yedi bölü on altı eksi sekiz kere iki on altı, bir daha on yedi bölü sekiz. Burayı iki ile genişletiyorum. Paydalar eşit olması lazım. on altı. elli yedi eksi otuz dört yapar hocam burası. on yedi çarpı iki otuz dörttür. Buradan da hocam yirmi üç geliyor. Harikasın. yirmi üç bölü on altı buranın cevabı. Tamam. Şimdi G şıkkını ben yapayım. H şıkkı sizin olsun. Tamam. Evet. yedi kere sekiz elli altı, bir daha elli yedi bölü yedi eksi iki kere üç altı, iki daha sekiz bölü üç. Burayı üç ile burayı yedi ile genişletelim. Payda eşitliyorum. elli yedi çarpı üç ne yapar hocam? elli kere üç yüz elli, yedi kere üç yirmi bir, yüz yetmiş bir yaptı. yedi kere sekiz elli altı bölü yirmi bir. yedi kere üçten dolayı payda yirmi bir. yüz yetmiş birden elli altı çıkarsa yüz yirmi, yüz on beş mi? Aynen yüz on beş bölü yirmi bir. Bu da sanki yok yüz beş olsa beş katı olurdu. Sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Bu, bu şekilde kalır hocam. Tamam. Şimdi çarpma varsa ne yapacağız? Önce tam sayılı kesir varsa bileşik kesir çevireceksin. Doğal sayı paydası bir olan kesir olarak yazılır. Kesirlerin payları çarpılıp sonucun payına, paydaları çarpılıp sonucun paydasına yazılır. Yani örneğin üç bölü dört ile ben dört bölü iki çarpacağım. üç kere dört on iki. dört kere iki sekiz. on iki bölü sekizdir. Bunu da sadeleştirip her tarafı dörde bölüp üç bölü iki şeklinde de gösterebilirsin. Tamam.
Şimdi sorular üzerine bakalım hocam. Bunu nasıl yapacağız? sekiz bölü bir gibi düşünebilirsin. sekiz çarpı bir sekiz. yedi çarpı birden yedi geldi hocam. sekiz bölü yedidir A şıkkı. Tamam. Bakın burada da sekiz çarpı bir bölü yedi. sekiz bölü bir gibi düşün. sekiz bölü yedi geldi hocam. Bak aynısı. Şimdi bunu nasıl yapacağız hocam? üç bölü bir gibi düşün. üç kere dört on iki. beş kere bir beş. on iki bölü beş. <clears throat> Özür dilerim. dokuz kere iki on sekiz. Yani şöyle de yapabilirsin bu arada hocam. iki ile on iki sadeleşiyor mu? Sadeleşiyor. Burada altı kaldı. dokuz bölü altı. Bunu da her tarafı üçe böldüğüm zaman üç bölü iki diye de patlatabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Hani sadeleşme varsa. Mesela hocam iki ile beş e, sadeleşmiyorsa kalacak. Tamam. Şimdi bunun altında gizli bir var. üç kere dört on iki. on yedi çarpı bir on yedi. on iki bölü on yedi geldi hocam. Tamam. Şurası iki. Şurası on yedi bölü on iki bölü on yedi. Burası da tamam. iki kere sekiz on altı. beş kere bir beş. on altı bölü beş hocam burası da. He, bak şimdi burası dikkat. Burası şöyle hocam. dört çarpı bir tam üç bölü beş. Bak buraya dikkat edelim. Şimdi bunu ne yapacağız? beş kere bir beş üç daha sekiz bölü beş. dört çarpı sekiz bölü beş. Bunun altta gizli bir bir var demiştik. Çünkü dört bölü bir de dört zaten. sekiz kere dört otuz iki. beş kere bir beş. Cevap otuz iki bölü beş yaptı. Yumuşak G sizindir. G şıkkı benimdir. yedi artı iki bölü dokuz demek değil midir bu? Harikasın. yedi kere dokuz altmış üç, iki daha altmış beş bölü dokuz çarpı iki var. iki bölü bir yani. altmış beş çarpı iki yüz otuz dokuz çarpı birden dokuz gelir. Cevap yüz otuz bölü dokuz geldi hocam. Tamam. Şimdi hocam iki kesirin çarpımı bir kesirin diğer kesir kadarını bulmaktır. Kesirlerle çarpma işlemi yapılırken payların çarpımı çarpımın payına, paydaların çarpımı da çarpımın paydasına yazılır demiştik hocam. Devam edeceğiz. Aynı mantık. Bu arada hani sadeleştirmeler varsa onları yapın. En sona sadeleştiriyoruz ya. Hiç gerek yok. Yani sadeleştirmeler varsa bunları mutlaka yapalım. Yani beşte on beş sadeleşiyor hocam. Her tarafı beşe bölüm. Burada üç kaldı. dört çarpı birden dört, dokuz çarpı üçten yirmi yedi. dört bölü yirmi yedi olarak sen burayı ne yapabilirsin? Bulabilirsin hocam. Tamam. Bu arada bakalım kaçıncı sayfadayız? Evet, güzel. Ee, şimdi hocam burada ne yapacağız? üç kere altı on sekiz, on yedi on üç çarpı yedi doksan bir. Bu bu şekilde kalır. dört çarpı yirmi bölü otuz altı, dört ile otuz altı sadeleşiyor hocam. dokuz kaldı. yirmi bölü dokuz. Şimdi hocam on dört ile on ikiyi her tarafı ikiye böldüğüm zaman burada yedi kalır. Burada altı kalır. sekizi sekiz bölü dört de ikidir zaten. yedi çarpı ikiden on dört bölü altı geldi. Ç şıkkı, tamam.
Şimdi D şıkkı dikkat. iki tam üç bölü beş. Heh. beş kere iki on, üç daha on üç bölü beş çarpı on beş bölü yirmi altı. Bak sorunun güzelliğine bak. on üç ile yirmi altı sadeleşti. Burada ne kaldı hocam? <clears throat> iki. on beş ile beş sadeleşti. Burada üç kaldı. Denizli şıkkının cevabı üç bölü iki geldi hocam. Tamam. E şıkkına bakalım. Yine G şıkkı sizindir. Ee, şimdi burası on altı bölü yirmi yedi. Yan tarafta da bir artı üç bölü altı var. altı kere bir altı, üç daha dokuz bölü altı yapar. <clears throat> Bakın ne yapıyoruz? Paydalar hiçbir zaman değişmiyor, tamam. Şimdi hocam dokuz ile yirmi yedi sadeleşti. Burada üç kaldı. on altıyı ikiye böldüm sekiz. Buraya da ikiye böldüm üç. Ne oldu hocam cevap? sekiz çarpı sekiz bölü özür dilerim. üç çarpı üçten sekiz bölü dokuz geldi E şıkkı. F şıkkına bakalım hocam. üç artı dört bölü dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. dört daha otuz bir bölü dokuz. iki kere beş on. iki daha on iki bölü beş. İlla her zaman hani güzel ifadeler gelmeyebilir. Hani sadeleştirme anlamında diyorum. Ne yapacağız hocam? otuz bir çarpı on iki. Bak şurada sadeleştirme var sadece. üçe böldüm dört. üçe böldüm üç. otuz bir çarpı dört nedir hocam? yüz yirmi dört, harikasın. beş çarpı üçten de yüz yirmi dört, yüz yirmi dört bölü on beş gelecek buranın cevabı. Şimdi bölme işlemindeyiz hocam. <clears throat> Ardından da ödev soruları da sizlere bırakacağız. Kesirlerle bölme işlemi yapılırken ilk kesri aynen yazarsın. İkinci kesir çarpma işlemine göre ters yazılır. Çarpma işlemi gerçekleştirilir. Yani hocam şu on beş bölü üç bölü beş ya, birincisi aynen kalır çarpı, ikincisi ters çevrilir. Yani beş bölü üç. Bu şekilde çarparsın. on beş çarpı beş yetmiş beş, yetmiş beş bölü üç, o da yirmi beş gelir. Şimdi hocam bu ne olur? otuz altı çarpı on bölü dokuz olur. Bakın ikinci ifadeyi ne yaptım? Ters çevirip çarptım. otuz altıya dokuz sadeleşti hocam. dört kaldı. dört çarpı ondan cevabımız kırk geldi arkadaşlar. Gelelim şu ikisine bakalım. Şimdi hocam önce şurayı dört bulalım. Nedir o? dört artı iki bölü üç demekti. üç kere dört on iki, iki daha on dört. on dört bölü üç bölü sekiz. İlk ifadem aynen kalıyor. on dört bölü üç. İkinci ifadem ters çevirip çarpıldı. <clears throat> Hocam bu sekiz. sekiz bölü bir demek değil mi? Aynen. Yani bir bölü sekiz olacak burası. Burada hocam ikiye böldüm. dört kaldı. ikiye böldüm yedi. yedi kere bir yedi. üç kere dört on iki. yedi bölü on iki geldi hocam cevap. Harikasın. Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilip çarpılır hocam. Harikasın. Yani burası on sekiz oldu. on sekiz dokuz sadeleşti hocam. Burada iki kaldı. sekiz çarpı ikiden de on altı olarak cevap mis gibi geldi. Evet arkadaşlar, bundan sonra sizler için güzel ödev sorularımız var. Tam otuz tane. Sizleri aşağıdaki P D F'lerden bunların çözümüyle baş başa bırakacağım. Saat dokuz gibi de arkadaşlar, dokuz dokuz buçuk gibi duruma göre bunların çözümlerini gerçekleştirmiş olacağız diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza halen de abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Allah'a emanet, seviliyorsunuz.